Oyun dünyasından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emren. Bugün sizlerle yepyeni bir seri olan Papers, Please'e başlıyoruz. Ee, bölüm bir. Yeni bir dünya. Şuraları direkt geçiyorum arkadaşlar ya. Türkçe. Ee, bölüm bir. İlk, ilk günü çekeceğim. İlk günü bölüm bir diye çekeceğim. Şu gelen de biziz. Ee, şunu bir açalım. Şunu şuraya koyalım. Gelsin abi kim geliyorsa. Kim geliyorsa gelsin. Gel teyzeciğim. Hoş geldin canım benim. Gel. Bakın. Bunu alıyorum içeri. Neden alıyorum? Bakın. Almanız gereken, eğer burada Arstotzka yazıyorsa alacaksınız. Anladınız mı? Evet. Arstotzka yazacak. Bak değişik import falan yazıyor böyle. Çok değişik şeyler yazıyor. Mesela bakın bunu almayacağız. Import yazıyor bunda. Yok. Bu hayır. Almayacağız bunu. Arstotzka gerekiyor sadece. Çünkü burası Arstotzka ülkesi. Ee, Evrak, Paper Please, Evrak, Republia yazıyor. Mesela bunu da almayacağız. Sadece Arstotzka. Sadece Arstotzka. Sadece. Sen ver teyzeciğim. Sen de git. Hadi teyzeciğim, hadi. Gördüğünüz gibi yalnız Ars Arstotzkalılar girebilir. Orada Arstotzka yazıyorsa alacağız. Pepper please. Bu gerizekalı ne yapıyor ya? Allah'ım salağı. Kontrol noktasının açılması bir şey. Hoş geldin abi. Güzel, hadi git abiciğim. Bakın orada Arstotzka yazmıyordu, onun için attım ben. Evet gel. Hoş geldin teyze. Erkek. Sen erkek misin lan? Ama ben kız sanıyordum bunu, erkekmiş onun. <laughs> Hem ben kız sanıyordum oğlum, erkekmiş lan. <laughs> Pepper please. Arstotzkalı. Bunu alıyoruz, bakın Arstotzka yazıyor. İlla ki tam şuraya getirmenize gerek yok yani. İstediğiniz böyle istediğiniz herhangi bir yerine atabilirsiniz. Ya da ben yanlış biliyorum. Bir deneyelim. Gel ablam. Tamam kızsın ama koleçyasın maalesef. Bakalım. Ha gayret. Mouse'da sıkıntı var ya. Evet gel gel kardeşim, sıradaki gel. Gel gel gel. Hoş geldin ablam.
Cinsiyetin kız, imporlusun sen. Olmaz. Hadi git. Hadi işine. Adamlar Arstotzka değil ve buraya geliyor. Allah'ın salakları. Sen erkeksin. Evet, erkek. Ve Arstotzka vatandaşısın. Çok güzel. Sen de gir abicim. Sen de tamam, sıkıntı yok. Sana da sıkıntı yok. Sen de gir, tamam. Sıradaki gelsin. Evet, sıradaki. Gelsin. Zamanımız doldu. Sen de Arstotzkalısın, erkeksin. Tamam. Bir dakika, şuraya basmam lazım. Gel hadi geç abi. Yarım saat sonra saat altıda gelin. Evet, ilk bölüm böylece bitti. İlk gün bitti. Hemen maaşımızı şey yapalım. Alalım. Grestin kontrol noktasında başarı diyor. İşe gidelim ve şurayı açalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Ben de kapanış konuşmasını yapıyorum. Yine her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.